Evet sevgili çocuklar, örüntü ve süsleme. Neler öğreneceğiz bir bakalım. Önce geometrik şekillerle örüntü ve süsleme, daha sonra belirli adımlar verilmiş bir örüntünün devamını getirme, kuralı verilmiş bir örüntüde bir adımı bulma, kuralı verilmiş bir örüntüde bir adımı kısa yoldan. Evet sevgili çocuklar, şimdi biz ne diyoruz? Belirli bir kurala göre oluşturulan sayı veya şekil dizilerine örüntü deriz. Şimdi burada iki üçgenle başladık. Yukarıya bakar, sonra aşağıya, iki tane yukarıya, bir tane aşağıya. Bunu devam ettirirsek bir üçgenimiz yukarıda, bir daha yukarıda, sonra bir tanesi aşağıda olacak. Kural böyle çünkü. Şimdi aşağıdaki örüntüde mavi bir üçgenle başladık. Daha sonra kırmızı kare geldi. Bu şekilde mavi, kırmızı, mavi, kırmızı devam ediyor. O zaman üçgenimiz, kırmızı karemiz, üçgenimiz. Bu şekilde tamamlanabiliyor. Belirli adımları verilmiş bir örüntünün kuralını bulma. Şuna bakalım. Şimdi sevgili çocuklar, burada tabii bir bakışta kuralı saptayamayabilirsiniz. Ancak dikkatli baktığımız zaman şuradan kesebiliriz galiba. Yani bir tane mavi üçgen, bir kırmızı kare, tekrar iki mavi üçgen. O zaman buradan da kesebiliriz. Demek ki kuralımız bir mavi üçgen, bir kırmızı kare ve iki mavi üçgen şeklinde devam ediyor. Buraya baktık. Biraz daha belki kalabalık ama aslında belki de daha kolay. Şuradan kesersek, bakın evet çok güzel gitti. Demek ki kuralımız nedir? İki sarı daire ve bir mavi dikdörtgen. Belirli adımları verilmiş bir örüntüyü devam ettirme. Yani aslında önce kuralı saptamak lazım. Bu kurala göre de devamını getirmemiz gerekir. Şimdi buraya baktığım zaman dikkatli nereden kesebiliriz? Sanırım buradan. Evet, evet buradan kesebiliriz. O zaman demek ki soru işareti yerine ne gelmesi gerekir sevgili çocuklar? Kırmızı bir kare. Evet. Burada biraz kalabalık. İki sarı, iki tane de ardına gelen mavi dikdörtgen var. Sonra yeşil üçgen, yine iki sarı daire. O zaman ben buradan kessem bunu galiba olacak. Çünkü iki tane bakın aynı tekrarlanan durum oldu. Bu açıdan soru işareti yerine ne gelmesi gerekir? Mavi dikdörtgen. Kuralı verilmiş bir örüntüde bir adımı bulma. Şimdi sevgili çocuklar, burada bakın e, aynı miktarda artmayan bir örüntü var. Ama böyle örüntülerde bize işte yirminci adımı bulun falan demezler. Ne derler? İşte altıncı adım, yedinci adım falan. Şimdi detaylı bir inceleyelim. Bakın üçten altıya üç birimlik bir artış. Sonra dört, sonra beş. O zaman bir sonrası altı birimlik bir artış olması lazım. Dolayısıyla yirmi bir olacak. Devam edersek yedi birimlik bir artış olacak. Demek ki ne olmuş? yirmi sekiz olmuş. Değil mi? Yani bir, iki, üç, dört, beş, altıncı adımımız yirmi sekiz adet kutudan oluşmalı.
Kuralı verilmiş bir örüntüde belirli bir adımı kısa yoldan bulma. Şöyle bir tablo var, bunu bir inceleyelim. Yukarıdakiler adım sayılarını, aşağıdakiler de değerleri gösterir. Birinci adıma sekiz ile başladık. Ne oldu? altı arttı. Hep böyle mi gidiyor acaba? Evet, gerçekten hep altı artar. Bu çok güzel bir haber. O zaman şöyle bazı detaylara girelim. Eğer iki terim arasındaki artma ya da azalma ortak bir şeyse buna ortak fark diyoruz. Daha sonra ne yapacağız? Ee, ortak fark burada altı. Bunu biliyoruz zaten. Kaçıncı terimi bulmak istiyorsak terim sayısının bir eksiğiyle ortak farkı çarpmamız lazım. Evet. Ve buradan elde ettiğimiz sonucu birinci terime eklemeliyiz. Ya da birinci terimi ona eklemeliyiz. Diyelim ki on yedinci terimi bulacağız. on yediden bir çıkarıyoruz. Yani bulmak istediğimiz adımı. on altı oluyor. altı kere on altı doksan altı. doksan altıya birinci terimi ekledik. Yani sekizi elde ettiğimiz değer yüz dört. Evet değerli çocuklar, bugünlük de bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. İyi günler.